Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Yürümedik.
Dostlara selam ya. Mücadele devam. Eski günlere ettim veda. Eksik olmaz sırttan hiç bela. İstersen karı olsun, istersen kral. Asla boyun eğmek yok. Bizden kahveye ekmek yok. Kurmadım hiç plan. Anneme verdim harbiden sözler. Biz gittik hep farklı yönden. O yüzden sağlam bak bizim görsel. Sorun varsa mesaj gönder. Bildirim yok ama açık gözler. Instagram'da fena pozlar. Hainler uzaktan hep bizden. Şahit caddeler, evet söylesene ne fark eder he? Babalar kalite, sense diskalifiye. Kimmiş vazgeçen konuşma, olursun kaybeden. Babalar kalite, sen diskalifiye. Ey, ey, ey. Babalar kalite. Kır. Sense diskalifiye. Ey, ey. Babalar kalite. Kır. Kapı tutti kapı. Diyeceksin bana maşallah, evet, sonra da konuşan arkamdan. En kralı da yaşlandı bebek salaklar düşmez yakamdan. Sözlerine inanmam senin, o yüzden yapma tatava bana. Geceleri beni arama, hatta ölsem bile beni arama. Herkes bir taraftan, düşmanların hepsi taraftar. Huzur diledim hep Allah'tan, sonra doyanlar kalktı masamdan. Kahpelerle yok anlaşma dedim, üstüm boş hepsi kafamda. Keyif geldi al açıktan, gene kazandım hep bu yarışta ben. Her şey, her şey, her şey şahit caddeler, evet söylesene ne fark eder he? Babalar kalite, sense diskalifiye. Kimmiş vazgeçen konuşma, olursun kaybeden. Babalar kalite, hey sen diskalifiye.